E, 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 e.
Anne sen de beni çek. Beni çek sen de.
Baban seni çeker anne.
E, e, e.
Baba beni çeksene.
Çekiyorum. Wow. Wow. Erva nasıl takla atıyorsun kız öyle?
Herhalde en fazla 100 lira verir. Tabii 100 liradan fazla etmez o elbise.
Erva nasıl takla atıyor annesi?
Hmm.
Bak. Ayağım şöyle koyuyorum ve böyle
Gördüm ben minik yavrumu.
Tamam şimdi kardeşini e, e yaptırsana kızım hadi bakayım.
yapıyorum. E e e e e e e
Tamam bırak kendi yapsın şimdi. Sen yapma diyor.
Kız cadı.
Allah Allah.
e e e e. Hayır ben prensesim. Ben prensesim. Ben
Bir daha. Bir daha.